Sevgili anne babalar, bugün sizlerle evlatlarınızın sınavda başarı kazanmaları için okuyabileceğiniz bazı dualar paylaşacağım. Tabii ki sevgili öğrenci kardeşlerim de bu duaları yaparlarsa onlar da sınavlarında muvaffak olurlar. Yani sadece anne babalar değil, öğrenci kardeşlerimiz de bu duaları mutlaka yapsınlar. Çünkü bu duaları gönülden ihlasla yaptığınızda Allah'ın izniyle imtihanınızda muvaffak olursunuz ama İzin verirseniz önce anne babalara mühim bir hakikati hatırlatmak istiyorum. Sonra da hangi esmaları kaç kere çekeceğiz, hangi duayı nasıl yapacağız ondan bahsedeceğiz. Bakın kardeşlerim, her imtihanın bir gayesi, her başarının bir anlamı olmalı. Anne olarak, baba olarak çocuklarımızın okul imtihanlarını düşünmemiz elbette fıtri, elbette doğru. Onların başarılarını, yollarının açık olmasını istememiz bizdeki şefkatin bir neticesi ama bakın bir şey var ki bunu asla unutmamalıyız. Biz de bir imtihandayız. Evlatlarımızla, ailemizle nefes aldığımız her anla sınanıyoruz. Biz anne babalar olarak evlatlarımıza nasıl bir kul olacaklarını öğretmekle sınavdayız. Çocuklarımız da bize emanet edilen o tertemiz fıtratları korumakla ve iyi bir kul olmakla sınavdalar. Biz namazla, takvayla, haramdan sakınmakla, onlar da hem bunlarla yani ibadetle hem de edeple, saygıyla, gayretle bu imtihanın içerisindeler. Unutmayalım, dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibaret değildir. Rabbimiz buyuruyor ki sizi bir imtihan olarak bazen korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle mutlaka deneyeceğiz. Sabredenleri müjdele. Demek ki sadece çocuklarımız değil, biz de her gün sınanıyoruz. Okul sınavı değil sadece mesele. Asıl sınav kulluk sınavı ve ne acıdır ki biz çoğu zaman bu asıl imtihanı unutuyoruz. Bir anne çocuğunun matematikte başarılı olmasını istiyor ki istemeli ama onun sabah namazına kalkıp kalkmadığı konusunu umursamıyor. O imtihanda çocuğunu değil, böyle davranarak kendini kaybediyor aslında. Kıymetli anne babalar, bir çocuk okul sınavını kaybederse belki bir yılını, belki birkaç yılını kaybeder ama kulluk sınavını kaybederse ebedi hayatını kaybeder. Düşünsenize, evladınız çok iyi bir üniversite kazansa, çok büyük bir iş adamı olsa ama secdeyi tanımasa, haramla helali ayırt etmese, Allah'ı unutsa, peygamberini bilmeden büyüse gerçekten kazanmış olur mu? Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbir anne baba çocuğuna güzel ahlaktan daha iyi bir miras bırakmamıştır. İşte bu terbiyeyi vermek asıl gayemiz olmalıdır. Tabi bundan sonra da dua edeceğiz. Ama şöyle de dua etmeyeceğiz. Allah'ım illa şu okulu kazansın, illa şu meslek olsun. Hayır, böyle dua etmeyeceğiz. Böyle dua etmek doğru değil. Biz diyeceğiz ki Allah'ım hakkımızda hayırlı olanı bize nasip et. Eğer kalbimizde bir şey varsa olmasını istediğimiz, Allah'ım kalbimde olanı da hakkımızda hayırlı eyle diye dua edeceğiz. Bize ve evlatlarımıza sana güzel bir kul olmayı nasip et ve o güzel kulluğun kapılarını bize aç diye dua edeceğiz.
Bakın kardeşlerim, biz bilmiyoruz. Belki çok istediğimiz bir okulda, bir işte evladımızın kalbi bozulacak. Biz bunu bilmiyoruz. Belki istemediğimiz bir yolda gidecek. Bunu bilmiyoruz. Kulluktan uzaklaşacak. Bunu bilmiyoruz. Bakın Rabbimiz buyuruyor ki olur ki bir şey sizin hoşunuza gitmez. Halbuki o sizin için hayırlıdır. Yine olur ki bir şeyi seversiniz. O ise sizin için bir şerdir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara suresi 216. ayette böyle buyuruyor Rabbimiz. O halde biz Allah'a güveneceğiz. Her şeyin hayırlısını isteyeceğiz. Çünkü dua sadece sözle değil, niyetle, teslimiyetle ve gayretle yapılır. Bir çocuk dua eder ama dersine oturmazsa bu dua eksik kalır. Ama bir çocuk Allah'ım sana iyi bir kul olmak niyetiyle bu kitabın başına oturuyorum, bana faydalı ilim nasip et diyerek başlarsa işte o zaman ders çalışması da ibadet olur. İşte biz çocuklarımızı bu noktadan teşvik edeceğiz. Onlara Allah'ı ve ahireti tanıtacağız. Biz bundan mesulüz kardeşlerim. Ve bakın anne babalar, sizler de evlatlarınızın zihnine yük bindiren şeyleri temizlemekle de mesulsünüz. Yani onu sosyal medyanın gafletinden, gereksiz videolardan, vakit öldüren arkadaşlıklardan uzak tutmakla sorumlusunuz. Evde sessiz bir ortam hazırlamak, gerekirse onunla beraber ders çalışmak, yüreklendirmek, bakın bunların hepsi duadır. Çünkü dua sadece dilde değil, amelde de olur. Buna da fiili dua denir. Bakın Hazreti Ömer diyor ki ok yaydan çıkmadan önce duanı et. Yani önce eline oku al, sonra yayı al, sonra yayı ger, bütün bu fiili duaları yap, sonra kavli duanı yap, ondan sonra da oku fırlat. Yani önce Allah'a güven, gayret et, fiili duanı yap, evladın çalışsın, sen de ellerini kaldır, dua et ve elden gelen her şeyi yaptıktan sonra, yani fiili kavli dua yaptıktan sonra da tevekkül et. Ne sonuç çıkarsa çıksın hakkında o hayırlıdır, ona da kanaat et. Şimdi bütün bunlara dikkat ettikten sonra Rabbimize ellerimizi açacağız şimdi kardeşlerim. Gönülden yakaracağız. Size yapacağınız çok değerli dualar söyleyeceğim ama şunu da hatırlatayım. Unutmayın, evladınızın asıl sınavı kalbinin yönüdür, secdedeki halidir, Allah'a olan yakınlığıdır. Allah evlatlarımızı salihlerden eylesin, salihalardan eylesin. Onları önce kulluk imtihanında, sonra da dünya imtihanında muvaffak kılsın ve bizi de bu yolda doğru anne babalar eylesin. Bu duayı da yapalım. Buna da amin diyelim. Şimdi geçelim asıl söyleyeceğim duaya. Bakın, bu küçük hasbihali bitirdik. Bunu bitirdikten sonra şimdi hem öğrenci kardeşlerimden hem de anne babalardan sınava kadar her gece yatmadan önce, tabii ki bugünden başlayarak yapacağınız bir dua söyleyeceğim. Bu duayı mutlaka yapın kardeşlerim. Ne yapacaksınız? Yatsı namazını kıldıktan sonra yatmadan önce, her gece yatmadan önce 33 kere Ya Alim, Ya Mukaddim, Ya Melik, Ya Alim, Ya Mukaddim, Ya Melik esmasını 33 kere çekin. Sınava kadar her gece 33 kere çekin. Bir de peşine 3 kere Rabbi Yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Yani ey Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla sonuçlandır. Bu duayı da her gece yatmadan önce 3 kere yapacağız kardeşlerim. Bunlarla beraber bu esmaları çektik, bu duayı yaptık. Yani o esmaları 33 kere çektik. Bu duayı da 3 kere yaptıktan sonra vaktiniz olursa her gece şu söyleyeceğim duayı da, tabi bu biraz uzun, ezberleyemezsiniz. Bu videoyu açın. Benimle beraber bu duaya amin deyin kardeşlerim. Her gece yatmadan önce vaktiniz olursa bu duayı da sınava kadar mutlaka yapın. Hangi dua? Ellerinizi kaldırın. Şimdi ben araba sürdüğüm için kaldıramıyorum. Siz ellerinizi kaldırın şimdi beni izlerken ve şöyle deyin. Yani benimle beraber amin deyin bu duayı. İsterseniz de bu kelimeleri tekrar edin. Ey güzelliği açığa çıkaran, ey çirkinin üzerine örten, ey suç sebebiyle hemen azarlamayan, ey ayıpların üzerindeki perdeyi yırtmayan, ey affı büyük olan, ey günahkarları cezalandırmaktan vazgeçmesi güzel olan, ey mağfireti geniş olan, ey rahmeti bol veren, ey bütün sessiz yalvarışların sahibi, ey bütün şikayetler kendisinde son bulan Allah'ım, sen kalbimizde olanı hakkımızda hayırlı eyle, hakkımızda hayırlı olanları bize nasip eyle, bizi dünyevi ve uhrevi sınavımızda muvaffak eyle, evladımız zihnini açık eyle. Ey kendisinden uzaklaşılmayan latif, ey uyumayan gözetleyici, ey yok olmayan mevcut, ey ölmeyen hay, ey yok olmayan melik, ey fena bulmayan baki, ey cehalet arız olmayan alim, ey taama muhtaç olmayan samet, ey zaafa uğratılmayan kavi, kalbimizde olanları hakkımızda hayırlı eyle, hakkımızda hayırlı olanları bize ver ve bizi dünya ve ahiret sınavlarında muvaffak eyle, evladımın zihnini açık eyle. Ey hükmedenlerin en hükmedicisi, ey adillerin en adaletlisi, ey doğruların en doğrusu, ey varlığı açık olanların en açığı, ey temiz olanların en temizi, ey hesaba çekenlerin en süratlisi, ey ikram edenlerin ikram edicisi, ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım, kalbimizde olanları hakkımızda hayırlı eyle, hakkımızda hayırlı olanları bize ver ve bizi dünya ve ahiret sınavlarımızda muvaffak eyle. Evlatlarımıza zihin açıklığı nasip eyle, onların yollarını aç, onların yollarındaki engelleri kaldır, onları sınavlarında muvaffak eyle ve hayırlı eyle. Amin. Kardeşlerim, bu duayı bugünden itibaren söylediğim esma ve dua ile birlikte her gece yapmaya çalışın sınava kadar. Bu dua sizin sınavlarda, yani çocuklarınızın sınavlarda muvaffak olmasına vesile olur. Bununla beraber başta söylediğim noktalara da mutlaka dikkat edin ve evlatlarınızı dünya ve ahiret için yetiştirin. Ahiret sınavlarına da dikkat edin. Bir de ricam, milyonlarca öğrenci sınava gireceği için bu videoyu da çevrenizdeki öğrencilerle ya da anne babalarla mutlaka paylaşın. Onlar da bu sırlı duayı mutlaka yapsın. Allah'a emanet olun. Görüşmek duasıyla kardeşlerim.